Delta Tango Alfa iki Victor Bravo. Hasan Hüseyin merhaba, sen iyi geldin. E, Rus'u geçtim, tamam.
Eyvallah abi, maşallah de ya, nazar ediyorsunuz bak. Dün anten antene e, şey yapmıştık, ayarı kaçmıştı. Bugün onunla uğraştım. E, güzel bir ayara geldi şu anda, tamam.
Tamam, bendeki raporun dokuz artı yirmi, zaman zaman dokuz artı otuzu vuruyor, tamam. E, benim de S V R'm şu anda yüksek, ıslandı herhalde. E, bir buçuğu geçiyor, tamam.
Tamam, gayet güzel geliyorsun abi. dokuz artı otuz raporum var burada. Modülasyon e, gayet güzel abi. E, benim çıkışım e, normal cihaz e, standardında. E, şu anda hangi antenden çıkış yapıyorsun abi? Hangi e, şey var? Ne kadar güç var?
E, şu anda benim gücüm yüz kırk watt, e, yüz otuz yüz kırk watt civarında. E, cihazın kendi gücü, tamam.
Tamam, alındı, anlaşıldı abi. Anten olarak e, hangisiydi?
Şu antene bir bakayım. Anten e, loop anten, yani kare loop, kare loop, tamam.
Tamam, gayet güzel abi. E, Başarılı olmuş. E, eline emeğine sağlık. E, ben de Bazoko'yla çıkış yapıyorum abi. E, Bazoko'yla. E, long wire'de var ama long wire e, biraz severesi yüksek. İkilerde falan, tamam.
Tamam, e, bende de e, ıslanınca şey oluyor, yağmur yağdı, e, S V R bir buçuğun üzerinde. E, tabii bu anteni şey yapacağım, dikdörtgen loop yapacağım ama işte e, hava yağışlı falan.